Sevgili dostlar, bu faşizme, bu sömürü düzenine, bu adaletsizliğe, bu haksızlığa karşı mücadele için bir araya geldik. Yürümemizi engellemeye çalışıyorlar. Saraçhane'de de engellemeye çalışmışlardı, Taksim'e de engellemeye çalışıyorlar. Ama biz yılmadan mücadelemize devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Bugün burada basın açıklaması yaptık, belki kısa yürüyüşümüzü yaptık ama gelecek bizlerin ellerinde, gelecek bizim örgütlü mücadelemizde. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
A K P M H P iktidarının izlediği sermaye yanlısı ekonomi politikalar zengini daha zengin, yoksulu daha ze-, yoksulu daha yoksul hale getirdi. Türkiye tarihinin gördüğü en büyük ekonomik yıkıma maruz bırakılmış durumdayız. Hepimiz hızla yoksullaşıyor, açlık ve yoksulluk sınırı altında bir yaşam içine itiliyoruz. Demokratik hak ve özgürlükler ise fiilen askıya alınmış durumda. Politikacılar, belediye başkanları, itiraz eden herkes haksız, hukuksuz biçimde gözaltına alınıyor, tutuklanıyor, belediyeler gasp ediliyor, kayyum atanıyor. Ülkede adeta bir açık hava hapishanesine dönüştürülmüş durumda. En küçük itiraz, hoşlarına gitmeyen söz ve davranış iktidarın uzantısı haline getirilmiş yargı eliyle cezalandırılıyor. İktidar ve çevresinde kümelenmiş güçler ve temsil ettiği sermaye çevreleri ise ülkeyi kendi çiftliklerine dönüştürmüş durumda. Haksızlık, hukuksuzluk, yağma, talanın bini bir para. Ne yaparsa yapsınlar onlara soruşturma yok, ceza yok, hapis yok. Muhalefet olanlar ise gözaltılar, tutuklamalarla kımırda, kıpırdamaz hale getirilmek isteniyor. Protesto hakkı engelleniyor, fiili olarak sıkı yönetim uygulanıyor. Son olarak on altı milyonluk şehrin belediye başkanı yani ve cumhurbaşkanı adaylığını engellemek için yapmadıklarını bırakmadılar. Haksız, hukuksuz biçimde gözaltına aldılar. Yüze yakın insan ile birlikte İstanbul Belediyesi'ne el koymaya çalışıyorlar. Saraydan yönetilen ülkede tek adam ne derse o oluyor. Yasa, hukuk tanınmıyor, artık bardak doldu ve taştı.
Halk son olarak İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından patladı. Günlerdir başta İstanbul olmak üzere ülkenin her yanında yüz binler sokaklara çıktı, çıkmaya da devam ediyor.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Yasa ve hukuk tanımaz iktidarlara karşı halkın direnme hakkı vardır. Şimdi halk meşru olan bu hakkını kullanmaktadır. İradesinin çiğnenmesine, adaletsizliğe, ben yaptım oldu tutumuna, bu kahrolası diktatörlüğe dur diyor. Onlar yoksulluğa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı isyan etmeyelim, sessiz kalalım istiyorlardı. Halk bugün şunu söylüyor. Hayır, bin kere hayır. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Hükümet istifa!
Bir araya gelmiş, bir araya gelmiş örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Sokaklar, meydanlar bizim. Bu zulüm düzenine karşı sonuna kadar direneceğiz. Sokağa, eyleme, mücadeleye bir kez daha çağırıyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş.